Merhaba arkadaşlar, Fanzade Filmmaniac kanalına hoş geldiniz. Bugün iki bin bir Bir Uzay Destanı, yani orijinal ismiyle Space Odyssey filmini konuşacağız. E, kitaplardan da konuşmayı düşünüyoruz. O zaman Atakan, e, Stanley Kubrick filmlerini genel olarak beğenir misin? Kısaca ondan bir bahsedelim istersen.
Bayılırım. Yani herkes gibi tahmin ed- yani düşündüğüm herkes gibi bayılırım.
Hı hı.
Alt, ya alt metni çok iyi veriyor. Mesela Shining ve iki bin birden bahsedelim. iki bin birin kitabı da çok güzel.
Hı hı.
Shining'in kitabı da güzel ama yani deneyim edenler her zaman şey der. E, film filmlerinin daha bir kaliteli, daha bir şey olduğunu hisseder. Daha iyi yani. Daha üstün diyeyim. Daha üstün olduğunu fark eder. Eee, Clockwork Orange da öyle. Yani zaten Kubrick'in bütün filmleri aşağı yukarı kitaplarından uyarlama da filmleri hep daha çok filmleri tarihe geçmiştir. Yani bugün Space Odyssey serisi dörtlemesinin kitabın fa- e, popüler olma sebebi de Kubrick aslında.
Zaten e, Arthur Clarke e, o kitabı filmle eş zamanlı bir şekilde yazıyor.
Evet evet şey e, ikisi Arthur C. Clarke'ın e, kitap fikri vardı işte Kubrick'e gidiyor.
Hı hı.
Senaryoyu ve kitap aynı anda yazıyorlar ama kitap sonra çıkıyor filmden, ben öyle biliyorum.
Aynen. Zaten e, bu film görsel zevke de hitap eden bir film daha çok. Yani olay örgüsü, hikayelerin, karakterlerin diyaloglarından çok e, film bize sanatsal bir dille bu olayları anlatıyor.
Evet.
Zaten bunları konuşacağız. Yani ilerleyen dakikalarda o filmdeki geçişleri, o sanatsal geçişlerin nasıl olduğunu falan konuşacağız.
Hı hı.
Peki bu film hakkında genel olarak ne düşünüyorsun? Film, ya ben o zaman şöyle söyleyeyim. Ya film hakkındaki benim düşüncelerim, e,
Sen ne düşünüyorsun önce? Kubrick filmleri hakkında sen ne düşünüyorsun?
e, ben şöyle düşünüyorum. E, bu film şimdi e, Amerika ve Sovyet Rusya'nın Soğuk Savaş döneminde e, çekilmiş bir film.
Evet.
Uzay savaşları e, aldı başını yürümüş ve e, Ay'a henüz gidilmemiş o zamanlar. Amerika Ay'a, Ay'a daha çıkmamış.
Hı hı.
Ve bu filmi o yıllarda izleyen birisi için yani harika bir e, sanatsal şölendir diye düşünüyorum. Yani bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde e, dev ek- beyaz perdede, dev ekranda uzay araçları, insanlar ve bir de e, sanatsal müzikler eşliğinde ben olsaydım vallahi çok böyle hayran kalırdım ve aşırı büyülenirdim diye düşünüyorum.
Doğru.
O yıllarda yaşayan biri olarak.
Yani ya, ya aynı şeyler işte yani genel olarak şu anki kadar uzay hakkında şu anki kadar fikrimiz olmayan e, zamanlarda ki filmler Alien da çok şeydir bence büyük ihtimal büyük pe- beyaz perdede izlemek.
Evet. Hı hı. Evet.
Star Wars hele hele zaten ona girmiyorum bile. Ama Space Odyssey ayrı bir şey yani bu uzay ya uzayı uzay yaratan film mi desem nasıl desem bilmiyorum. Uzay imgesini yaratan film neredeyse.
Uzay imgesini yaratan film diyebiliriz gerçekten de.
Evet.
Bir de şey, e, uzaylı kavramına da böyle bir bakış açısı sunuyor film baktığımız zaman.
Evet.
Yani filmin aslında gizli karakterleri var ve bunlar e, dünya dışındaki zeki varlıklar. Ve bu ve bu varlıklar insanlığın e, evriminin bütün aşamalarında aslında takip eden ve onların e, hayatının dönüm noktalarında önemli rol oynamış bazı varlıklar.
Hı hı.
Eee, filmde monolit dediğimiz bir cisim var ve uzaylılar, işte, insanlara bunları, eee, hayatının hayat döngüsünün bir sürü döneminde bunları gönderiyorlar. İlk olarak maymunsu insanlar diye tanımlanmış o, eee, grup gruba gö- gidiyor. Gökyüzü gökyüzünden bir cisim geliyor.
Yani evet.
Hatta o meşhur bir sahnedir. İşte, o maymunsu insanlar gökyüzünden gelmiş o cisme doğru toplanırlar böyle.
Hı hı.
Eee, ellerini <unintelligible> Evet, evet.
Böyle tepede ay var, şey böyle tapınıyor gibi yapıyorlar, dokunuyorlar. Çok güzel sahnedir.
Dokunmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Ardından da, eee, iki bin bir yani Kubrick'in hayal ettiği ve Kör Kubrick ve Clarke- Clarke'ın hayal ettiği iki bin bir yılında da, eee, yine aynı cisim ve insanlar yine o ilkel maymunsu insanlar gibi yine o cisme doğru doku- dokunuyorlar.
Hı hı.
Yani aslında film bize o yıllardan da bu yıllara insanlığın, eee, hâlâ doğa karşısında ve uzay karşısında çaresiz kaldığı. Çünkü doğa ve uzay karşısında bi- bir sürü bilinmezliklerin olduğu bir, eee, yani ka- kâinatta yaşadığımızı söylüyor ve insan, eee, ne kadar gelişirse gelişsin her zaman bir ilkelliğini de yanında ta- yanında taşıyor.
Hâlâ ilkel bir tür. Evet.
Yani filmdeki aslında bu ilkellik ve, eee, uzaydaki serüvene doğru da önemli bir sahne var. Şimdi film şöyle başlıyor aslında. Eee, o maymunsu insanlardan birisi eee, alet keşfediyor. Onu hatta döve- kemikle vuruyor.
Kemik şey, kemikle vuruyor.
E, ilk aleti o zaman keşfediyor ve Böyle Buyurdu Zerdüşt isimli bir klasik müzik var Strauss'un.
Hıı.
Filmin önemli anlarındaki birçok yerinde bunu duyuyoruz.
E şey bam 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 bam.
Aynen, aynen. O o müzik.
Heh, çok güzel şarkı.
Hı hı.
Çok farklı.
İnsanlık aslında ilk, eee, teknolojiyle tanışmasını o zaman yaşıyor.
İlk evrimini yaşıyor diyebiliriz.
Eee, ilk evrimin evet, ilk evrimsel, eee, dönüm noktasını o zaman yaşıyor.
Hı hı.
Daha sonra o bölgede yaşayan diğer hayvanlara üstünlük kurmaya başlıyorlar ve, eee, doğa karşısındaki bilinmezliği ve korkuları o kadar fazla ki aslında bu sefer kendi türündeki ins- kendi tür- türündeki maymunsu insanlara da saldırmaya başlıyorlar. Birisini hatta döve döve öldürüyorlar filmde.
Evet, evet.
Ya, insan aslında orada bir nevi eee, savaşı da icat ediyor teknolojiyi icat ederken aynı anda, eee, ve bu durumda tabii ki daha sonra o havaya atıyor o kemiği.
Hı hı.
O kemiği attığı zaman o kemik birdenbire, eee, bir uzay aracına dönüşüyor.
Uzay aracına dön Hı hı.
Ya, bu filmdeki çok kritik bir sahnedir. Gibi o sahne insanlığın, eee, o evrimsel sıçramasından iki bin bir yılına kadar uzanan o döneminin ve insanlığın aletler karşısındaki gittiği serüveni de, eee, bence harika bir görsel, eee, dille anlatıyor ve tabii ki bunlar olurken de, yani, dedim ya, eee, Böyle Buyurdu Zerdüşt müziği çalıyor. O klasik müzik, eee, sürekli ve başka müzikler de çalıyor tabii, bir sürü sanatsal müzik çalıyor.
Hı hı.
Eee, onlar eşliğinde oluyor.
Eee, film yani o böyle buyurdu Zerdüşt demişken film filmde çok fazla Nietzsche felsefesi olduğunu düşünüyorum ben. Üst yani üst insana ulaşma düşüncesi söz konusu. Nietzsche'nin felsefesinde o vardır. İnsan, eee, güç istencine kapılıdır ve insanın evrimsel sürecinin son aşamalarına geldiği zaman, eee, bir şeye, üst insana ulaşacaktır.
Hı hı.
Yani filmin o son sahnelerinde de uzaylılar yine bir deney yapıyorlar ve insanı üst insan formuna dönüştürüyorlar. Ancak o insan üst insan formuna dönüşse bile ne kadar, eee, ilkel veya ne kadar üst insan onu aslında seyirciye bırakıyor diye düşünüyorum. Biraz da senin yorumlarını alalım. Sen ne düşünüyorsun?
Eee, şey çok mantıklı ya ben de öyle düşünüyorum işte. Eee, Monolith'in yani Monolith şey olarak evrim olarak şey yaparsak insanların çok ilkel bir biçimde davrandığını çok güzel anlatıyor bence de işte. Maymunlardan şeye, eee, iki bin bir yılına kadar insanların hâlâ ilkel olduğunu çok şey yani insanların ne yaparsa yapsın doğadan, ilkellikten kopamayacağını, hâlâ hayvan olduklarını çok güzel anlatıyor. Katılıyorum ona. Aynı zamanda şey de, eee, yani insanlar o aslında direkt Monolith'in ne olduğuna, Monolith şey, eee, Kubrick'in fikrine göre işte bir videosu vardı. Hani onu görmüşsündür büyük ihtimal. Eee, işte uzaylılar insanlar üzerine deney yapıyor işte. Eee, onun bir temsili olarak görünüyor da bence onun, onun evrimin temsili işte. Evrimin insanlığı her zaman yol, yozlaştırdığının temsili. İlk başta maymunlar, eee, yani yine savaşıyorlar kendi içlerinde ama doğanın hakimi oluyor. Sonra insanlar, eee, maymunlar insanlara dönüşüyor. İnsanlar monolite dokunduğunda yapay zekayı yaratıyor. İşte H A L eee, dokuz bini yaratıyor.
Evet.
Bu sefer o ona karşı dönüyor. İşte böyle böyle gittiğini anlatıyor bence ve filmin sonunda bunu e, şey, e, en güzel yani spoiler veriyoruz tabii de filmin sonunda işte bebek, e, dünyayı görünüyor.
Hı hı.
Orada arkada bam bam oluyor. E, orada da işte bir aslında Mesih şeyi gibi geldi bana.
Evet.
Böyle insan insanlığın sonunda vahşetten kurtaracak birisini yolluyorlar diye gör-, düşünüyorum ben yani kendi teorim.
Aynen. Bir de o HAL'dan bahsetmişken şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Eee, bu yapay zekânın insanlarla olan savaşını aslında, eee, o dönemde o dönemki filmlerde ya bin hem biz Alien filmi de incelemiştik ya, orada da görüyorduk.
Evet.
Şimdi bu filmde de gördük. Ya insanlar o dönemde hem uzayın bilinmezliğine karşı bir şey var hem de yapay zekânın, işte, insanlığı ele geçirecek korkusu var o dönemlerde. Yani günümüzde de bu film Bilmiyorum.
O nereden çıktı bu arada biliyor musun sen? <chuckles> Ya her yerde var ya.
Yani yapay zekâ
Asıl, asıl Terminator en fazla körükleyen Terminator.
O seksenlerde ç o oluyor çekim yani şey Terminator iki özellikle o çok ses getirmişti.
Ama Terminator Evet. Evet. Ondan önce ama Alien'da var. Eee, işte şeyde dediğimiz gibi iki bin birde var. Ama onun kökeni nereye iniyor çok merak ediyorum.
Ya, işte, insanın, eee, insan doğa karşısında çaresizken kendini güçlü hissetmek için, eee, aletler icat ediyor. Bu sefer o icat ettiği aletlerden kendisi korkmaya başlıyor.
Hı hı.
Çünkü o aleti bir nevi kendisine benzetiyor bu sefer. Yapay zekâ bilinç dediğimiz.
Hı.
Bugün bile aslında yapay zekânın ne kadar insan olduğunu, eee, tartışıyoruz. Yani yapay zekânın bilinç hakları var mıdır? Eee, yapay zekâ gerçekten canlı mıdır? Ya, bunlar özellikle de önümüzdeki yüzyılda çok fazla tartışılacak konular ve yani
Yani şu an limitleri de tartışılıyor. Şeyi çok meşhur oldu, görmüşsündür. Midjourney işte, eee, çizim yapabilen bir yapay zekâ.
Evet.
Yani eee, neler yapabildiğini de tam olarak çözemedik hâlâ. Çok, yani çok merak konusu gerçekten şey, ilginç bir konu.
İlginç bir konu. Bir de o filmdeki o şeyi de çok iyi anlıyoruz aslında o gerginliği. Bir de şey var, şimdi filmdeki birazcık filmdeki kurgusal siyasi ortama da biraz değinmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi o filmin çekildiği dönem Soğuk Savaş'ın olduğu dönem. Ancak bu bu filmde barışmışlar.
Mücadele ya biş Pardon sözünü Evet, evet.
Yani birçok, eee, ortak iş yapıyorlar diye anladım ben.
Hı hı. Ya, ben, eee, şey aslında şeye değinsek daha şey, öyle de olabilir de, eee, Amerika yani işte zaten şey oldu biliyorsun, eee, Amerika ilk Space Odyssey'i çıkardı. Pat çok çok sevildi yani her yerde sevildi. Sonra Sovyet işte Tarkovski şeyi çekti, Solaris'i çek veya ya Solaris ya Stalker hangisi daha önce çıkmışsa o da işte Sovyetlerin Amerika'ya cevabı diye çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada bile aslında şey var.
Evet.
Eee, Solaris veya Stalker, Stalker olması lazım. Yani orada bile şey var ama eee, yani Soğuk Savaş'ın ya ileride şey, eee, insanlığın aşırı geliştiğinde intergalaktik bir medeniyete dönüştüğünde böyle ufak şeylerin değersiz kalacağını da şey yapabilir, anlatıyor olabilir.
Bunun ikinci filmi de var.
iki bin on.
Eee Aynen ama bunu Kubrick çekmemiş. Bu s bin dokuz yüz seksen dört yapımı bir film.
Evet.
Ya, ben bu filmi izledim ama ama birinci film kadar tabii ki beğenmedim.
Hı hı.
Eee, ve s yani açıkçası sıkıcı buldum birinci filme kıyasla. Ha, birinci film de kimine göre sıkıcı gelebilir ancak en azından film, yani çok sanatsal bir değeri olan ve görsel şölenin çok fazla olduğu bir film olmuş ilk film, Stanley Kubrick'in çektiği.
Hı hı.
ikinci filmde daha çok böyle, eee, karakterlerin ve diyo karakterlerin diyaloglarının çok fazla artmış olması ve olay örgüsünün daha fazla olmuş olması bu f birinci filmdeki hikâye yapısının doğasına biraz ters olmuş diye düşünüyorum. Çünkü ikinci film, yani çok böyle, eee ortalama, eee, astronot bilim kurgu filmi gibi. Konuşuyorlar, işte, uzaylı aramaya çalışıyorlar ve, eee, HAL'ın, eee, neden s arıza yaptığını tespit etmeye çalışıyorlar falan filan böyle bir film. Bir de şey vardı, hani, eee, ilk filmde görüyoruz ya bir tane doktor var.
Ha, şey, eee, Heywood Floyd.
Karakterimiz.
Ha, he, o işte Doktor Floyd, Doktor Floyd.
Evet, evet. Evet, evet.
Ha, o karakter film ikinci filmde de var ve işte bu HAL'ın öldürdüğü astronot vardı ya, Jüpiter görevi için çıkmış.
Ha. Evet. Evet.
İşte onların o konunun devamını işliyorlar aslında ikinci filmde.
Hıı.
Eee, ancak hani Alien filminde bahsetmiştik ya, Alien'ın, eee, o gizem gizemli oluşuydu aslında o Alien'ı daha cazip kılan şey. Burada da aslında s eee, Space Odyssey filmindeki caziplik de, eee, olayların çok fazla belirgin olmayı olmamasıydı.
Evet.
Yani her şeyin birazcık da arka perdeden devam ediyor oluşuydu.
Hı hı.
Ancak ikinci filmde bunun, eee, pek öyle olmadığını görüyoruz. Yani hikâye akışı devam ediyor ve birçok şeyin de o dönemde yaşamış olan insanların diyaloglarını falan, dünyanın durumunun ne olduğunu daha ayrıntılı bir şekilde görüyoruz. Biraz daha birinci filme göre daha ayrıntılı bir şekilde görüyoruz ve bu da filmin o gizemini ortadan kaldırıyor bence ve değerini de birazcık düşürüyor diye düşünüyorum.
Hıı.
Bu arada sen kitapları da okumuş muydun?
Ya ben Eee, iki bin biri okudum. iki bin onun birazını okumuştum ama şey, eee, filmi izlemedim.
Hı hı. Hı hı.
Eee, <clears throat> iki bin onu izlemedim yani. Eee, ya bilmiyorum o konuda hiçbir yorum yapamam ama, eee, ya kitap yine kitaba çok sadık kaldığını düşünüyorum ve dörtleme çok iyi. Yani çok çok iyi. Yani bilim kurgu tarihinin en iyilerinden biri olarak geçiyor hâlâ.
Aynen. Kitapta da ben de kitabın başladım yani ilk bu iki bin bir kitabına başladım. Dediğin gibi kitap daha önce çıkmış olsaydı filmin değeri biraz daha şey olurdu, düşerdi.
Evet.
Ancak f- eee, film daha önce çıktığı için ve kitap da onun daha böyle tamamlayıcı bir rehber gibi olmuş diye düşünüyorum.
Yani. <clears throat> Ya, işte, şey, eee, mesela filmin başında, işte, Moonwatcher'dan bahsediyor. İşte, şey, eee, maymunun ismini bile veriyor. Hani filmde maymunu bir iki dakika görüyorduk.
Evet, evet.
Şeyde kitabın <chuckles> ilk yani ilk iki birkaç bölümü maymun ful.
Hatta kitapta şey vardı, bir tane işte Watcher dedin, o adam galiba babası babasıymış maymunlardan birisinin.
Evet.
O işte baba babası olduğunun bile farkında değildi diyordu galiba.
Galiba bir saniye.
Öyle bir şeyler, öyle diyaloglar vardı.
Burada.
Heh, aynen onu göster kameraya. <chuckles>
Burada.
Evet.
İthaki tekrar basmadığı için eski eski versiyonunu almak zorunda kaldım.
Peki o yazarın başka kitaplarını da okuyor musun?
Eee, şey var, Çocukluğun Sonu var. Hatta burada olması lazım. Bir saniye.
Onu da göster istersen. Bu kitap da şey mi, distopik bilim kurgu tarzı bir hikâye mi? Genelde galiba Hımm.
Yani sadece aldım. Üze üzerinde Arthur C. Clarke olduğu için aldım da daha okumadım.
Evet. Ya, yazar galiba genelde böyle şey, böyle uzay operası tarzı hikâyeler yazmayı çok seviyor.
Uz hepsi uzayda. Evet, hepsi hep uzayla ilgili yazıyor.
Çok bence kıymetli yazarlar ve değerli eserler diye düşünüyorum. Özellikle de o dönem.
Doğru.
Bir de o dönemde çok böyle bilim kurgu fırtınası olmuş. Demin de bahsettiğimiz gibi bir tarafta Amerika bir şey film çıkarıyor, Rusya'da başka bir film misilleme çıkarıyor.
Hı hı.
Şey de var bir de Yani bu şey dışında, eee, o dönemde bilim kurgu olarak mesela Doctor Who, Doctor Who İngiltere'de çıkıyor o zamanlar.
Evet.
Onun dışında Star Trek serüveni başlıyor, Star Trek.
Hı hı.
seksenli yıllara geldiğimizde Star Wars, sonra Alien serisi ve benzeri.
Evet. Sovyetlerde de, eee, sadece kitap var yani dizi film çok yok. İşte ama kitaplar anlamında da çok çok iyiler. Yani ben Sovyet bilim kurgusunu daha çok beğeniyorum da filmlerde genel olarak şey dışında çok fazla yok. Eee, Tarkovski'nin iki filmi var işte Stalker ve Solaris. Eee, başka ufak tefek şeyler var. Mesela, eee, bu So Stalker'ın uyarlandığı kitabı yazanların Tanrı Olmak Zor İş diye bir kitabı var. Yine İ İthaki basmıştı. Onun da filmi falan çıkıyor. O da çok güzel de yani fi eee, görsel medya anlamında Sovyetler yok ediyorlar. Yok doğru düzgün şey yok bilim kurgu anlamında.
Bir de bu filmde böyle milletin, devletin yani çok kutuplu bir dünya sisteminde var olduğundan bahsediyorlar ve işte bir sürü işte uz uzayda keşifler yapıyorlar. Bir tanesi de bizim doktor.
Yani
Ya, doktor doktor aracılığıyla şey yapıyorlar, yani doktor aracılığıyla bir virüsü bulmaya çalışırlarken uzaylıların izine kadar, eee, devam edecek bir serüvene çıkıyorlar aslında.
Sen günümüze bir atıf mı? Yani, eee günümüzü çok güzel tasvir eden yani aslında şöyle, bu şey mevzusu vardı işte, şey adamın adı neydi? Eee, Kennedy miydi bu uzaya gideceğiz konuşmasını yapan?
Evet.
Galiba Kennedy'ydi. Kennedy o konuşmayı yaptıktan sonra işte iki bin Hedef iki bin bir Bush değil de
Şey de var bir de seksen seksenli yıllarda da bi bir Amerika başkanı vardı. Hollywood yıldızıydı hatta. Onun ismini unuttum. Ro Ronald Reagan mıydı?
Ni Nixon mıydı?
Reagan.
Reagan, evet.
Ha, o dönemde de aslında bu seksenli yıllarda da çok fazla şey, böyle Sta Star Wars dediğimiz bir yani Star Wars filmden esinlenmişler de Yıldız Savaşları diye bir, eee, politikası bile olmuş o dönem Amerika'nın. Yani o altmışlardan başlıyor.
Bilmiyorum. Yani, eee, çekişme çok fenaydı da işte <chuckles> şey şeyini biliyorsun değil mi? Şey teorisi vardır ya hani küçüklüğümüzden beri duyarız. İşte Amerika aslında Ay'a gitmedi. Şeyde dünyada çektiler.
Ha, evet, evet.
Şey diyorlar
Onlar komplo teorisi. Hatta onu Kubrick mi çekti diyorlar.
Ş evet, şey Evet, evet onu diyeceğim. Şey, eee, teorisyenler şey diyor. Universal Stüdyolarında Hollywood'da Kubrick çekmiş o görüntüleri, öyle diyorlar.
Bir de şey var, eee, aslında filmde bir, eee, gedi demin bahsettin ya, geleceği öngörmesi açısından da değerli bir film diye.
Hı hı.
Şimdi o filmin filmin başlarında o doktor, eee, kızıyla görüntülü konuşuyor. Aslında görüntülü konuşmayla ilgili de bir gelecek tahmininde bulunmuşlar. Aslında yani birçok film öyle tahminler, yani geleceği görüntülü telefon ve benzeri şeyleri, eee, konu edinmiş bir sürü film var. Hatta öyle görseller bile var.
Hıı.
Günümüzdeki cep telefonlarını kimse hayal hayal edemezler o zamanlar da. Ya, o dönem için aslında görüntülü konuşmayı, eee, tasarlanmış ve filme işlemişler bunu. Mesela bu geleceği tahmin etmeyle ilgili en iyi yapımlardan birisi de şeydir, eee, Azınlık Raporu filmi, Mi Minority Report filmi.
Şey
O çok fazla, eee, geleceği tahminde bulunmuştur ancak bu filmde de bu Stanley Kubrick'le ilgili de eee, takdire şayan bir detay diye düşünüyorum yani.
Minority Report bilmiyorum. Hımm. Eee, telefondan aklıma şey geldi. Bir ara bir şey vardı, eee, dedikodu var. Yani bir olay olmuştu şey, Simpsons'ın bir bölümünde, doksanlardaki bir bölümünde şeyi ta eee, tahmin ettiklerini düşünüyorlar. Bayağı iPhone'u. Evet. Aklıma geldi söyleyeyim dedim. Şeyi de söyleyeyim. Eee, yani altmış sekiz yılı için evet biraz <chuckles> inovatif bir şey, eee, Kubrick'in düşündükleri.
Aynen. Bir de şeyden konuşalım istersen. O, eee, filmin sonlarını biraz konuşalım mı?
Olur.
O filmin sonlarıyla ilgili şey var hatta bir video var sen bel belki onu bahsettin demin. Bir telefon açıyor Kubrick'e.
Japon Japon bir adamla telefonla konuşuyor.
Japon Japon bir adam telefon açıyor, filmin sonundaki, eee, ne olduğundan bahsediyor işte.
Evet.
Sen sen açıkla istersen oradaki biraz daha detaylı olarak.
Eee, şöyle diyor, eee aslında o monolit ve, eee, şey, eee, bir ü üstün bir, eee, meta insan bir varlığın, meta bir varlığın insanlar üzerine deney yapmasının bir temsili ve, eee, işte, eee, şeyin başından beri maymunu bizim, eee, Moonwatcher'ları gördüğümüz bölümün başından beri i eee, bu varlıkların dünya üzerindeki deneylerini anlatıyor ve hatta şey, filmin sonunda, işte, ışıklar, eee, bir kötü dekorlu bir oda, gençliğini ve yaşlılığını aynı anda görmesi, monoliti görmesi falan hepsi aslında bir deneyin ürünü.
Evet.
Hepsi şey, eee, Kubrick hatta şey der, eee, bu oyunu filmin sonundaki oda aslında uzaylıların insanlara hitap etmesi için düzenlediği bir odaymış. Böyle Fransız dekoruymuş ama çok tabii beceremedikleri için kötü göründüğünü söylüyor. Eee, sonra, işte, den eee, deneyin, yani bu monolitin deneyi temsil ettiğini söylüyor ve öyle yani başka bir şey yok.
Peki sen ilk izlediğin zaman da anlamış mıydın böyle bir şey olduğunu?
Hayır, hiçbir halt anlamamıştım.
<chuckles> İlk izlediğinde ne hissetmiştin mesela?
<chuckles>
<chuckles> Yani bu "Ne oluyoruz?"
Ya, ilk izlediğimde ben
falan dedin mi? "Nedir bu, amaç nedir?" falan diye düşündün mü hiç?
Eee, hayır, hiçbir şey anlamam. Ya, ben çok oldu. Ben küçükken izlemiştim. Şeyde, Netflix'e gelmişti küçüktük.
Hı hı.
Bizde aslında D V D'si de var. Hatta şimdi geti şeye bir getirebilirim de uzun sürer. Eee, bir yerden izledim. Sonra Netflix'e de geldi. Babamla tekrar izledik. Hiçbir halt an <chuckles> hiçbir halt anlamamıştım. Sonra üzerine okuyunca, araştırınca falan anca bir şeyler anladım yani.
Ya, bazı filmler vardır, üstünde okuyunca daha iyi anlarsın ya. Bence bu da o filmlerden birisi.
Evet, evet. Tarkovski'nin bütün filmleri öyle benim için mesela. Hiçbir şey anlamıyorum.
Senin son söyleyeceklerin var mı genel olarak Kubrick sineması ve, eee, bu film hakkında? Kısaca bir görüşlerini alalım, sonra da kapanışı yapalım istersen.
Eee, Kubrick sineması hakkında iki bin bir zirvesidir derim. Eee, Sparta yok. Neydi adı? adı? Ko- Spartaküs. Spartaküs de çok iyi. Eee, Shining iyi. Yani Eyes Wide Shut zirve ama <chuckles> ona bir şey diyemem.
Evet, zaten son filmi onun.
Eyes Wide Shut son, son film evet. Bu arada, e, izleyenlere ya ailenizle izlememenizi öneririm. Bir tık fazla şey olan bir film.
Evet. O zaman ben de bu iki bin bir filmi hakkında birkaç yorum yapmak istiyorum son kez.
Evet.
Yani iki bin bir filmi bin dokuz yüz altmış sekiz yılına göre bence gerçek bir şaheser ve bir sanat eseri.
Doğru.
Özellikle de filmin görsel dili ve birçok hem, hem felsefe öğrencisinin hem de sinema öğrencisinin, e, izlemesi gereken, mutlaka izlemesi gereken filmlerden biri. Hatta sadece öğrenciler değil, herkesin izlemesi gereken bir film kesinlikle.
Katılıyorum.
Bu hem Nietzsche'nin güç istenci ve, e, üst insana ulaşma durumundaki insanın bu evrimsel sürecinin Kubrick'in ve Clarke'ın yorumuyla aslında bize bir anlatımı ve insan doğasının da onların sinema diliyle ve işte yazarın diliyle, e, onların bir bakış açısı olarak bize sunuyor.
Hı hı.
Ve bunun da ben çok önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum dediğim gibi.
Hı hı.
E, Kubrick ve iki bin bir filmi, hatta Arthur Clarke hakkında diyeceklerim bu kadar. Hepsine teşekkür ediyorum bu filmi yaptıkları için.
Ben de teşekkür ederim.
Evet.
Çok kıymetli bir şey.
Aynen. O zaman bugünlük bizden bu kadar. Başka bir videomuzda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Baybay.